Kafan karma karışık. Bir türlü şöyle bir akışa bırakamıyorsun. Çünkü sürekli düşünüyorsun. O ne düşünür? Ben acaba yeterli miyim? Tam mıyım? Hayata kendimi bırakabilir miyim? Hayat beni destekler mi? İnsanlar beni destekler mi? Yoksa zihnimde yarattığım illüzyonun içinde, karanlığın içinde kayboluyor muyum? Ki şöyle düşün. Karanlığın içindesin. Kapı var orada bir yerde ama onu bir türlü göremiyorsun. Sadece varlığını hissediyorsun. Oraya kendini hapsediyorsun. Hapsettiğin karanlığın içinde renk yok, ışık yok ve kendini çok zorlanıyor hissediyorsun. Çaresiz ve sıkışmış hissediyorsun. İşte bu balıktaki ay tutulması ışığı bize gösteriyor. Işık içinde diyor. O ışığı görürsen, ışığı fark edersen o zaman yolun aydınlanmaya başlayacak. Ve o aydınlıktan güzellikleri görmeye başlayacaksın ve onları çekmeye başlayacaksın. Tutulma diyor ki sana, şu anda kendini sıfır noktasında düşün. Ne geçmiş hikayeler var, ne gelecek kaygısı var. Sıfırdasın. Sor kendine, neye şükrederdin? Ve hayatın için, kendin için ilk adımın ne olurdu? Yani içindeki ışıktan, zenginlikten ilham alabilir misin? Ve bu ışıkla adım atmayı seçebilir misin? Böylece şüphe dönüşecek, netleşeceksin ve hayatına istediklerini çekebileceksin. Bunun yolunu gösterecek bize bu balık ay tutulması. Çok net bir şey söyleyeceğim. Eylül başındaki senle Eylül sonundaki sen aynı olmayacaksınız. Eylül sonunda bir güneş tutulması var. Onun yorumlarını sonra vereceğim ama zaten ikisi birlikte bağlantılı. Şimdi asıl güzel kısmı şu. Süreçte elimden geldiğince senin yanında olmak istiyorum. Bunun için de benimle çalışırsan eğer bu süreçteki tüm bu anlattıklarımı derinden kendine özel frekans haritanla yaşayabilirsin ve kendini evrimleştirebilirsin. Bunu yapmak istersen de detaylar açıklamada. Umarım birlikte çalışırız ve Eylül'de hayal ettiğin hayata adım atmış oluruz.